Değil. E, hakikaten çok öğretici oldu. E, bir kere e, İsrail'in e, bir devlet olmadığı, e, ırkçı bir rejim olduğunu sadece Filistinliler veya Araplar veya Orta Doğulular değil, bütün dünya öğrenmiş oldu. Bu bağlamda küresel bir intifadanın gelişmiş olması bence çok kıymetli. Çünkü Filistin, e, bırakın dava olarak, Filistin sorun olarak ortadan kalkmıştı, rafa kaldırılmıştı yani bir şekilde. Zaten bu yedi Ekim'deki Hamas'ın El Aksa tufanı aslında bunu geri getirme amaçlıydı. Bu manada amacına ulaştı. Yani yeniden Filistin sorun olarak belli insanlar için, Müslümanlar için bir dava olarak masaya geri döndü. Bu kıymetli bir şeydi kesinlikle. Çünkü o normalleşme süreçlerinde, İbrahim Antlaşmalarında, Amerika'nın Trump döneminde attığı adımlarda falan Filistin diye bir şey kalmamıştı. Bana göre Batı'nın İsrail'in neredeyse tam anlamıyla bir esiri olduğunu görmüş olduk. Hı hı. Az önce Murat Hoca'ya yönelttiğiniz sorunun bendeki cevabı budur. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri, hani bazıları diyor ya, aslında durumu bilmeyenler bunu söylüyor. Efendim on milyonluk İsrail işte şu kadarlık Arap veya Müslüman nüfusa tek başına meydan okuyabilir ve onları yenebiliyor. İsrail hiçbir zaman tek başına değil. Hiçbir zaman on milyon değil.
Olmadı, evet.
Evet. Mutlaka ama mutlaka Amerika'nın bütün desteğini, İngiltere'nin, Almanya'nın desteğini yanına alan bir devletten bahsediyoruz. Eğer Amerika'nın ve batı, diğer batılı devletlerin desteği olmazsa on beş gün savaşı sürdürebilir durumda bile olmaz. Yani bu olan bitenden sonra. Bakın Ukrayna Savaşı'nda o korkunç Rus askeri gücü bile sıkıntı yaşamaya başladı. Neden?
Evet.
Çünkü artık kendi, onu sürdürülebilir kılmak e, üretim gerekir, destek gerekir vesaire. Kısacası on milyonluk İsrail değil, bütün Batı dünyası bir bütün olarak orada o Filistinlilere karşı savaşıyor. Tam tersine aslında bütün Batı dünyası, bütün savaş makinaları Filistin halkına savaşı, karşı savaşırken Filistinlilerin yanında kimse yok maalesef. Çünkü öğrendiğimiz şeylerden bir tanesi şu. Şu anda Arap rejimlerin hiçbirisinin e, hiçbir etkili siyaseti yok. Ama hiçbirisi. Sıfır tüketen bir Arap dünyasından bahsediyoruz. Siyasetin bir Arap dünyası da yok maalesef. Artık Arap Birliği tek başına bile toplantı yapmaktan aciz ki İslam İşbirliği Teşkilatı ile beraber ancak top, e, ortak zirveler yapar hale gelmiş.
Peki hep böyle miydi yoksa zayıfladı mı hocam?
Daha önce zaten zayıftı. Arap dünyasının mesela Arap milliyetçiliğinin, Arap düşüncesinin, Filistin temsilcisi olan önemli Arap devletleri vardı.
Evet.
Irak vardı, Suriye vardı, Sudan vardı, Yemen vardı, Libya vardı.
Evet.
Bunların hiçbirisi kalmadı ortada.
Yani şu anda e, Arap dünyasında daha istikrarlı olan devletler, Körfez'deki devletler, onların da Filistin diye bir davası yok. Hiçbir şekilde e, sorunları kendi bölgelerine taşımak veya onun maliyetini üstlenmek istemiyorlar. Kısacası e, hani gelişmelerden bir tanesi Arap dünyasının giderek savunmacı ve giderek kırılgan e, bir noktaya gelmesi. Şu hususun da altını çizmek istiyorum. Bu olan biten, hani İsrail'in az önce e, sizin konuştuğunuz evet. Filistin'de başlayan o yayılmacı, saldırgan e, siyaseti önce Lübnan'a, sonra Yemen'e, sonra Suriye'ye, Irak'a kadar ulaştı, İran'a kadar ulaştı. Emin olun, işte Sayın Cumhurbaşkanımızın geçenlerde söylediği Türkiye'de sırada, bütün devletler sırada. Yani Mısır'da sırada olacak, Ürdün'de sırada olacak. Hatta Arabistan'da sırada olacak. Çünkü bu bir yerde duracak gibi görmediğini bunu herkes biliyor. Yani bir şekilde o e, maalesef çok saplantılı bir siyasi düşünce bile olsa o vaat edilmiş topraklar düşüncesi hala capcanlı ve ortada. Bu düşünceye sahip olan insanlar sadece Netanyahu ve hükümeti değil veya İsrail halkının önemli bir kısmı değil. Tam tersine Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere batıdaki siyasetçiler de bu düşünceyi paylaşıyorlar. Yani unutmayalım, Siyonistler sadece Yahudi, Hristiyan Siyonistlerin duruşları aslında bir noktada daha tehlikeli olabiliyor. Onların da bu konuda bir sınırı yok. Dolayısıyla Arap dünyasının tepkisizliği. Bir başka önemli çıkarım maalesef İslam dünyasının sessizliği veya e, lakaytlığı veya potansiyelini hiçbir şekilde bu ve benzeri olaylarda e, yansıtmak istememesi çok acı bir durum. Yani biz biliyoruz e, Mescid-i Aksa e, bizim tabirimizde Harem-i Şerif,
Evet.
Bütün Müslümanların.
Müslüman dünyanın, evet,
Bütün Müslümanların.
Bütün Müslümanlar.
bütün e, İslam dünyasının e, kutsal olarak kabul ettiği bir yerdir. Çünkü Kur'an'da ayetle sabittir.
İlk kıblemiz.
Yani biz etrafını mübarek kıldık.
Evet.
Beytül Makdis diye bilinir orası. Kutsal beldedir orası. Yani Müslüman olmanın dolayısıyla şartlarından birisidir aslında oraya sahip çıkmak.
Evet.
Ee, böyle bir durumda maalesef İslam dünyasının hala çok tepkisiz kaldığını görüyoruz. Ee, belki önemli bir husus olarak da Nebi'ye sözü e, vermeden önce e, şunu söylemem lazım.
Buyurun.
Ee, İsrail'in bu son bir yılda gerçekleştirdiği e, ihlaller sonrasında bugün ne uluslararası hukuk vardır, ne uluslararası sistem vardır. Maalesef bunların <clears throat> olmaması dünyayı işte herkesin ağzına maalesef dolamaya başladığı, haklı olarak büyük bir sistemik savaşa doğru gittiğimizi görüyoruz. Çünkü ne Batılılar ne de başka biri, zaten Batı dışı dünyada ona karşı koyacak, bu sürece karşı koyacak birileri şimdilik yok. Rusya kendi sorunlarıyla uğraşıyor. Çin öbür tarafta uzak bir coğrafyada Amerika ile ciddi bir çatışma içerisinde veya rekabet içerisinde.
Evet.
Kısacası şu anda uluslararası sistem diye bir şey yok. Birleşmiş Milletler hala var gibi görünüyor.
Var olduğunu düşünüyorduk.
Ama e, Biliyoruz ki bunun fikir babası olan Amerikalılar pek çok B M örgütünden zaten çekilmiş durumda. B M sadece bir örgüt değil, bir uluslararası örgütler konfederasyonudur. Dünya kadar alt kuruluşları var. Amerika'nın yüzünden, özellikle İsrail'in yüzünden hiçbirisi neredeyse e, işlevini yerine getiremiyor. Ne UNESCO'su, ne e, Dünya Sağlık Örgütü, ne de başka bir uluslararası örgüt.
Evet.
Dolayısıyla kendi kurdukları sistemi de bugün itibariyle Batı yıkmış oldu.
Evet.